Merhaba arkadaşlar, bugün ortalama bütçeyle sistem toplamak isteyenler için İncehesap Wing-Blade sistemin incelemesini yapacağız. Bizim kendi VOK sistemimiz değil ama ona rağmen güzel teknik özelliklere ve fiyata sahip olan bir sistem kendisi. Sistemin stok adedi 75, yani stok sayısı bayağı bir düşük. Fakat dediğim gibi ortalama bütçe için gerçekten güzel bileşenlere sahip. Şimdi İncehesap'a sistemi bize gönderdiğinden dolayı teşekkür ederek sistemin teknik özelliklerine şöyle tek tek bir bakalım. İşlemcimiz R5 5600, 6 çekirdek 12 iş parçacığına sahip olan bir işlemci biliyorsunuz. AM4 soketin bu defansif orta sahası diyebiliriz hatta futbol tabiriyle. Tam bir asker ve görevini tam anlamıyla yapıyor. Orta seviye sistemlerin kurtarıcısı rolünde uzun zamandır. Temel frekans hızı 3.5 GHz ve boost ile 4.4 GHz'e kadar çıkabilen bir işlemci. 32 MB'da L3 cache'i var. Dediğimiz gibi görev adamı ve verilen görevi de sonuna kadar yerine getiriyor. Anakarta gelelim. Gigabyte A520 MK V2 anakartımızda AM4 soketin güncel giriş seviye anakartlarından biri. Üst düzey teknik özellikler elbette beklemeyin bu yüzden. M.2 SSD slotu, 4 tanesi USB 3.1 Gen 1 olmak üzere toplam 6 tane USB portu, yüksek kaliteli ses kapasitörleri falan bunlar öne çıkan özellikleri. Bunun haricinde o da R5 5600 gibi görevini yerine getiriyor ve farklı herhangi bir iddiası da yok. Fiyat olarak uygun olması sayesinde de sistemde yer buldu kendisine. Daha yüksek seviye anakartlar ne yazık ki ekran kartından ya da işlemciden kısılması anlamına geliyor bildiğiniz gibi. Ama işinizi rahatça görebileceğiniz bir anakart, onu söylemiş olalım. Sistemde Patriot Viper Steel 2x8 16 GB DDR4 3200 MHz CL16 RAM'ler kullandık. Daha önce de kullanmıştık bu RAM'lerden ve orada da söylemiştim. Tip olarak hakikaten çok karizma, bayağı büyük bir soğutucuya sahip. Yalnız sitede isterseniz 160 lira farkla falan bu 3600 MHz CL18 olarak da değişim yapabiliyorsunuz. Hatta bence öyle yapın, çok daha iyi olur. Yani 160 TL gerçekten çok düşük bir miktar. CL değerinden ziyade RAM frekansının yüksek olması çok daha önemli. 160 lira farka da kesinlikle değer ama tabii ki karar size ait. Ve ekran kartımıza gelelim. Gigabyte RTX 4060 WindForce OC ekran kartı yer aldı sistemde. Boyutu küçük ama sundukları büyük olan bir kart. Performansını birazdan canlı şekilde izleyeceksiniz. 70 dereceyi geçtiği bir oyunda olmadı zannedersem. Bu da bu boyuttaki bir kart için mükemmel bir sıcaklık değeri tabii ki. Yalnızca 115 Watt bir güç tüketimi var. Gerçekten şaka gibi çok az bir güç tüketimiyle size çok güzel bir performans sunabiliyor.
2 tane HDMI 2.1 ve 2 tane DisplayPort 1.4A görüntü çıkışına sahip. Arka kısım tamamen backplate ile korunmuş. Tek 8 pin güç girişi var elbette. Yani kullanıcısını hem güç sarfiyatı yönünden hem de oyun ve soğutma performansıyla gerçekten mutlu eden bir kart. Sisteme montajı da çok basit. Bunu hep gösteriyorum çünkü videolarımızı ilk defa izleyen arkadaşlar olabiliyor. Önce 8 pin güç girişi bağlantısını yapın kartın. Ardından PCI yuvasının üstüne denk getirip hafifçe bastırın ve kasaya vidalama işlemini yapın. HDMI ya da DisplayPort bağlantısını da yaptıktan sonra sisteminiz kullanıma hazır hale gelmiş olacak. Depolama olarak daha önce de sistemlerimizde yer alan ve memnun kaldığımız Patriot P300 gibi fiyat performans NVMe M.2 SSD kullandık. 1700 MB okuma hızı ve 1100 MB da yazma hızı var. Hep söylüyorum ama 512 GB çok yeterli bir alan değil. Yani biraz daha bütçeniz varsa alan olarak çok daha fazla rahat etmek için 1 TB bir SSD ile sipariş verin. Ama bütçeniz limitteyse de kendinizi çok fazla zorlamayın. Yani maddi olarak sıkıntı yaşayacaksanız sistemi bu şekilde sipariş verin. Maddi olarak kesinlikle zorlanmaya gerek yok. Kasa ve güç kaynağımızda sıra. Vento VG12A temperli camlı kasa kullandık bu sistemde. Kasa 4 tane 12 santim RGB fana sahip. Fanlar adreslenebilir falan değil ama sadece kasa üstünden açıp kapatabiliyorsunuz. Asimetrik tasarımlı mes yapıda ön paneli var. Değişik bir tarz katıyor kasaya bu yapısı. 16.5 santim kule tipi soğutucu desteği, 36 santim ekran kartı desteği, 15 santimde güç kaynağı desteği var. Üst kısımda 2 tane USB 2, bir tane USB 3 ve kulaklık mikrofon bağlantıları yerlerini almışlar. 7 artı 2 adet de genişleme yuvası var. Bence fiyat performans kasa arayanlar için gerçekten çok çok iyi bir seçenek. Aynı zamanda çok da sağlam bir güç kaynağıyla birlikte geliyor. FSP marka 650 Watt 80 Plus bronz sertifikalı güç kaynağı kasada yerini almış durumda. FSP markasını zaten bilenler biliyor. Bu güç kaynağı da sahip olduğu 650 Watt gücün hepsini kullanabiliyor. Yani 12 volt kanalından 54.1 amper güç verebiliyor. İçinizi rahat ettirecek bir güç kaynağı diyebiliriz kesinlikle kendisi için. Evet, şimdi oyun testlerimize geçelim. Ray Tracing açık kapalı ve DLSS açık kapalı şekilde birbiriyle senkronize şekilde aynı sahnelerde sistemi test ettik. Ve bu şekilde sistemin her türlü kombinasyonda nasıl performans vereceğini canlı şekilde izlemiş olacaksınız. 3 FPS'de kayıt programından dolayı bir kaybımız var. Onu da sonuçlara eklemeyi unutmuyorsunuz. Evet, şimdi sistemin oyun performansı ekrana gelsin ve tüm bu zorlu oyunlarda 1080p çözünürlükte neler yapabilmiş şimdi hep birlikte canlı şekilde izleyelim.
Gördüğünüz gibi 1080p'de sonuçlar her türlü kombinasyonda oldukça iyiydi. 8 GB VRAM ne yazık ki günümüz için artık biraz sınır olmaya başladı ama daha yüksek VRAM'e sahip ekran kartları maalesef fiyat olarak da daha pahalı bildiğiniz gibi. Yine de dediğimiz gibi oyunlarda çok iyi performans alabildik. Bu sistemi satın alırken bütçe olarak biraz daha fazla çıkabilen arkadaşlara benim tavsiyem SSD'yi mutlaka 1 TB olarak sipariş vermeleri. Alan olarak çok daha fazla rahat edersiniz. Bunun dışında daha fazla bütçeye sahip olanlar da tabii ki 32 GB RAM olarak sipariş versinler. Ama bu şekliyle de gayet güzel bir sistem ve kaliteli bileşenlere sahip. Umarım ihtiyacı olan herkesi de çok mutlu eder. Kanala destek olmak için videoyu beğenip abone olursanız bizi gerçekten çok mutlu etmiş olursunuz. Destek olan herkese sonsuz teşekkürler. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.